Merhaba sevgili gençler. iki bin yirmi beş T Y T sınavı için hazırlamış olduğum fizik T Y T deneme serisinin birincisiyle bugün başlıyoruz. iki bin yirmi dört T Y T için çekmiş olduğum on adet T Y T deneme serisi çözümleriyle beraber kanalda mevcut. Oynatma listesinden oradaki sorulara da bakmanızı öneririm. İçerisinde son derece orijinal sorular var. Evet, bugün birinci denememiz, birinci soruyla olaya start verelim bakalım. Fizik dersinde öğretmen tahtaya şekildeki şemayı çizerek öğrencilerinden K L M N bölgelerinin her biri için uygun bir nicelik örneği verilip verilemeyeceği hakkında düşünmelerini istemiştir. Buna göre öğrenciler hangi bölge ya da bölgeler için bir nicelik örneği veremez? Şimdi burada skaler nicelik, temel, vektörel, türetilmiş nicelikler, e, kesişimler görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bunlara ne örnekler verebiliyoruz. E, şuradan üstten başlıyorum. E, skaler nicelik e, denmiş. Bu temelle kesişiyor, türetilmişle. Şurada K ile başlayalım. Temel nicelikler kısa muzla kodluyoruz biliyorsunuz. Şöyle yine e, ismini buraya yazayım, bir hatırlatalım. K e, kütleyi gösteriyor. I ışık şiddeti, e, S sıcaklık, A akım e, şiddeti, M mol cinsinden madde miktarını, U uzunluk, Z de zaman. Bunların alayı skaler arkadaşlar. E, temel nicelikler. Dolayısıyla e, bu K'ye bu kadar örnek verebiliyorum. Şimdi burada skaler nicelik e, M noktası türetilmiş nicelikle e, kesişiyor. E, hem skaler hem türetilmiş olacak. M'ye de örnekler verelim. E, kısa muz listesinde olmayacak ama e, türetilmiş ve skaler yönü de olmayacak. Yani bunlara da iş, enerji, güç verilebilir. Önemli bir konudur zaten bu. T Y T, A Y T'yi de ilgilendirir. E, bunların e, skalerdir. Türetilmiştir arkadaşlar. Kısa muz listesinde yok. E, burada N noktasına gelelim. N noktası da e, türetilmiş ve vektörel e, nicelikleri kapsayacak. Burada da en önemli vektörlerden işte kuvveti örnek verebiliriz arkadaşlar. Türetilmiştir. Kısa muz listesinde yok zaten. E, F sembolüyle de gösteriyoruz. İşte hızı örnek verebiliriz. Bunu da V sembolüyle gösteriyoruz. Dolayısıyla bunlar vektör. Daha çoğaltabiliriz. Türetilmiştir. Aynı zamanda vektördür. L'ye geliyorum. Temel nicelik olacak ve vektörel nicelik olacak. Zaten temel nicelikleri kısa muz olarak buraya sıraladık arkadaşlar. Bunun tamamı e, skaler kavramlardır. Bunların içerisinde vektör yoktur. Yani temel niceliğin vektörle e, kesişen bir durum yok arkadaşlar. Buna nothing diyorum. Buraya bir örnek vermemiz mümkün değildir arkadaşlar. Cevap sadece L olacak. B seçeneği işaretliyorum. İkinci soruya geçelim bakalım. Evet. Bir Arşimet sorusuna benziyor. E, su dolu bir kap içinde şekildeki konumda tutulan taş parçası serbest bırakılıyor. Taş burada ne yapacak arkadaşlar? Dibe doğru bir hareketlenme, e, sudan yoğun olduğu için. Taş parçası kabın tabanına doğru inerken üç tane öncülümüz var. Hangileri değişmez? Bir, kabın tabandaki sıvı basıncı.
Sıvı basıncı biliyorsunuz H D G ile hesaplanıyor. D sıvının öz kütlesi. Burada herhangi bir öz kütle değişiminden bahsedilmiyor. G yer çekimi, ondan da bahsedilmiyor. H da şuradaki suyun yüksekliği. Şimdi bu taş sonradan suya atılmış olsa arkadaşlar su seviyesinde bir yükselme ve sıvı basıncında artış bekleriz ama taş zaten suyun içerisinde bir konumda ve buradan bırakılıp tabana gidiyor. Bundan dolayı bu su seviyesi değişmez. Dolayısıyla benden değişmez istiyordu. Birinci öncülü almak durumundayım. iki. Taşa etken sıvı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü. Şimdi ben bu taşın hacmine V dersem kaldırma kuvvetinde nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Batan hacim çarpı sıvı yoğunluğu çarpı G yer çekimi. E şimdi burada taş bu pozisyondan dibe gidinceye kadar zaten hep suyun içinde arkadaşlar. Batan hacimde bir değişiklik yok. V batan dediğimiz taşın komple hacmi olacak. E D'de suyun öz kütlesi, o da sabit. G yer çekimi. Burada değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Taş ha burada ha dibe gitmiş. Dolayısıyla kaldırma kuvveti de değişmiyor. üç numaraya geliyorum. Kaptaki suyun yere göre potansiyel enerjisi. Şimdi potansiyel enerji M G H ile hesaplanıyor biliyorsunuz. Şimdi e, burada e, suyun potansiyel enerjisini bul demiş. M suyun kütlesi, e, o sabit. Kaba herhangi bir kütle su geliş gidişi yok arkadaşlar. G yer çekimi, o da sabit, değişimden bahsedilmiyor. Şimdi şu H. Bu H e, ben e, demin sıvı basıncında komple suyun yüksekliğini H dedim ama bu e, bir e, sıvı da olabilir, katı bir cisim de olabilir. Bunun potansiyel enerjisi yazılırken buradaki H'la kastedilen şey nedir arkadaşlar? Ağırlık merkezinin yere yüksekliğidir. Onu şöyle de yazalım. Ağırlık merkezinin yere yüksekliği. Şimdi sıvının toplamda yüksekliği değişmiyor aslında. Şu H sabit. Onu şöyle de yazayım. Ama buradaki H'tan kastedilen şey ağırlık merkezi arkadaşlar. Bunu şöyle yorumlamak mümkün. Şimdi taş üstte bir kısımdayken e, taş olmasaydı zaten bu sıvının tam ortasına ağırlık merkezi düşünürdük ve potansiyel enerji oradan yazılırdı. Ama taş henüz daha tepedeyken şöyle sıvının orta çizgisi gibi bir seviye çekeyim şuradan. Taş yukarıdayken arkadaşlar üst tarafta su azdır, su daha çok alt taraftadır. İlk başta bu suyun ağırlık merkezini şöyle bir noktada düşünebilirim. Ama taş dibe gittikten sonra şöyle bir konuma yerleşsin. O zaman alt tarafta su az olacak. Taş alta gelince su üste geçmiş olacak. Tabii toplamda taş değişmiyor ama şey toplam sıvının yüksekliği değişmiyor ama taş aşağıya geldiği zaman sıvının ağırlık merkezi bu sefer şuraya bir yere çıkacak. Dolayısıyla bu sıvının ağırlık merkezinde yükselme olur arkadaşlar taş dibe geldiğinde. Dolayısıyla da bu sıvının potansiyel enerjisinde bir artış gözleriz. Biz değişmeyen bir şey arıyorduk. O zaman üçüncü öncülü alamam arkadaşlar. bir iki doğru. B seçeneği işaretliyorum. Üçüncü soruya geçiyorum.
Evet, yazın güneş ışığı altında dondurulmuş gıda taşıma işinde kullanılacak bir kap yapılmak isteniyor. Buna göre kabın üretiminde hangileri dikkate alınmalıdır? Şimdi tabii bu dondurulmuş gıda taşıma yani ısı yalıtımı iyi bir kap olması gerekiyor ki taşıdığınız dondurulmuş ürünler erimesin arkadaşlar. Dolayısıyla ısıyı geçirmeyecek, engelleyecek ya da en az geçirecek şekilde bir tasarım yapmamız gerekecek. Şimdi bir kalın malzeme kullanılsın demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Kalınlık arttıkça malzemelerin ısı iletimi de geciktirir. Dolayısıyla içindekini daha korumuş olur. Isı iletim hızı büyük olan malzeme kullanılsın. Bu en son yapılacak iş olur arkadaşlar. Isı iletim hızı büyük olacak diyor. Bu dışarıdaki sıcaklığı direkt içeriye alır arkadaşlar. Dondurmuş gıdanız da anında erir. Dolayısıyla biz ısı iletimi büyük değil, tam tersine ısı iletimi son derece zayıf malzeme burada kullanmak durumundayız. üç. Kabın dış yüzeyine siyah kaplama yapılmalıdır. Yani şunu sorabilirim. Yazın siyah elbise mi giyiyoruz yoksa daha beyaz tonlar, açık tonlar mı giyiyoruz? Tabii ki beyaz açık tonlar. Neden? Güneş ışığını yansıtsın. Siyah renk güneş ışığını direkt soğurur arkadaşlar. Bu da bir enerji sonuçta sıcaklık yükselmesine. Dolayısıyla da bu siyahla kapladığınız kapta da ciddi bir enerji birikmesine ve içindekini de eritmeye kadar gider bu. Yapılacak yine son derece son bir iş diyebiliriz arkadaşlar. Siyah kaplama yerine ne yapmamız gerekir? Beyaz kaplama yapmalıyız ki güneş ışınlarını yansıtsın. Dolayısıyla biz dikkate alacağımız bir şey istiyorduk. Bir numara doğrudur. A seçeneği işaretliyorum. Dördüncü soruya geçiyorum. Evet, yatay ve sürtünmeli zeminde bulunan dolaba şekildeki gibi Eren itme kuvveti uygularken e, aynı anda Enes ip yardımıyla çekme kuvveti uygulamaktadır. Ancak her ikisi de birlikte dolabı hareket ettirmeyi başaramamaktadır. Şu an bir hareket yok arkadaşlar. İkisi yetersiz. Olayı kenardan izleyen Emir, Eren ve Enes'e yardımcı olmak amacıyla dolabın P noktasındaki kulpu kullanarak bir iki üç ile belirtilen yönlerde ayrı ayrı kuvvetler uyguluyor. Yani burada Emir devreye giriyor. Şuradan kuvvet uyguluyor arkadaşlar. Buna göre Eren ve Enes ile birlikte Emir hangi yönlerde kuvvet uyguladığında dolap yerde kayarak hareket edebilir? Şimdi burada bir sürtünme var sonuçta. Eren ve Enes yeterli gelmedi kuvvetler arkadaşlar. Dolayısıyla bu dolap biz tabii ki sağa doğru bir hareket etmesini istiyoruz Eren ve Enes'in kuvvet yönünden dolayı. Şimdi Emir'in bir yönünde kuvvet uygulaması, bunun tabii eğimli bir kuvvet. Bileşen açtığınız zaman sağa doğru bir değer üretir. Yukarıya doğru da bir değer üretir. Yukarıya doğru ürettiği değer dolapta bir hafifleme yapacağı için sürtünmeyi azaltma etkisi yapar. Sürtünme çünkü dolabın etki tepki kuvvetinden, ağırlığından kaynaklanan bir kuvvet. Dolayısıyla bir numaralı bileşen işime yarar arkadaşlar, kuvvet daha doğrusu. Zaten sağa doğru itme de veriyor. Yukarıya doğru bileşeni sürtünmeyi azaltır. Bu işimize yarar arkadaşlar. Bunu alıyorum.
Şimdi iki yönündeki kuvvet, e, bunun sağa doğru itme değeri yok ama e, sadece yukarı iterek dolapta bir hafifletme etkisi oluşturur. Bu da zemindeki sürtünmede kayba neden olur. Sürtünmeyi azaltır daha doğrusu arkadaşlar. Dolayısıyla sürtünme azalınca da e, Eren ve Enes'in kuvvetiyle bu dolap harekete geçebilir. Dolayısıyla ikiyi de alıyorum. üç numarada bu da yine eğimli bir kuvvet. Bunun bileşen açıldığı zaman sola doğru Eren ve Enes'in uyguladığı kuvvetin tersine doğru bir etki üretiyor. Yukarıya doğru da bileşen var. Şimdi burada üç numara şöyle değerlendirebiliriz. Yani yukarıya doğru bileşeni sürtünmeyi azaltıyor. Bu bizim işimize yarar. Sürtünmenin azalması Eren ve Enes'in etkisiyle dolabı harekete geçirebilir. Bu işimize yarıyor ama üç numaranın sola doğru gelen bileşeni de Eren ve Enes'e ters etki yapıyor. Yani burada şimdi bizden hareket edebilir mi? Olasılıklı bir şey sorduğu için üç numarayı da alırım arkadaşlar. Sola doğru bileşenin yani bu eğiminden dolayı belki küçük bir kuvvet değeri üretebilir. Ama yukarıya doğru etkisi sürtünmede çok ciddi bir azalmaya neden olabilir. Eren ve Enes'in etkisiyle yine hareket olabilir. Dolayısıyla Emir'in bu üç yönde uyguladığı kuvvet de dolabı harekete geçirebilir arkadaşlar. E seçeneğini işaretliyorum. Beşinci soruya geçiyorum. Evet, şekil birdeki devrede K L arasına sırasıyla şekil ikideki gerilim akım değerleri verilen X, Y, Z direnç telleri tek tek bağlanıyor. Lambanın ışık şiddetleri bu şekilde olmuş. Bunları sırala diyor. Şimdi arkadaşlar şu an K L arası boş tabii ki. Pilin burada bir akım döndürüp lambayı yakması mümkün değil. Biz burayı dolduracağız. Buradaki X, Y, Z'den gelecek bir direnç buraya ekleyeceğiz. Devre kapanacak ve çalışacak. Şimdi bu direnç tabii ki büyük olursa az akım dolanır, lamba zayıf yanar. Bu direnç küçük olursa daha çok akım dolanır ve lamba parlak yanar. Şimdi benim ilk iş şuradaki X, Y, Z'nin direnç değerlerini bir görmek olacak. Burada Ohm yasasından faydalanacağız. Ohm yasamızı hatırlatalım. V I R formülü diyoruz buna. Volt eşittir akım direnç çarpanı. Bunların direncini bulacaksak arkadaşlar buradan R'yi başa çektiğim zaman volt bölü akım diye karşımıza direncin değeri gelecek. Şimdi ben bu X, Y, Z'nin tek tek direnç değerlerini bir hesaplayayım. X'in direncine R X diyorum. X'in üzerinde iki volt gerilim, bir I'da akım varmış arkadaşlar. Dolayısıyla bunun direncini iki volt bölü I diye tanımlayabilirim. Bizim için sayı önemli, bir kıyas yapacağımız için ben X'in direncini iki R olarak yazabilirim arkadaşlar şu ikiden dolayı. E, Y'nin direncine R Y diyorum. E, bu bir volta karşılık iki akım geçiyormuş arkadaşlar. Onu da şöyle bir volt bölü iki I şeklinde yazıyorum. E, bu da bölü iki var gördüğünüz gibi. Bunun direncini de R bölü iki seçiyorum. E, Z'nin direncini de hesaplayalım. Ona da R Z diyorum.
iki volta karşılık iki birim akım geçiyor. Dolayısıyla ikiler de gidiyor. Bunun direncini de bir birim seçebilirim. Şimdi o zaman baktığım zaman X'in direnci en büyük arkadaşlar. Burada en az akım geçecek. Lamba zayıf yanacak. En küçük dirençte gördüğünüz gibi Y'nin direnci. Dolayısıyla Y bağlandığı zaman da en yüksek akım geçecek ve en parlak yanacak. Ben şu direnç değerlerini şuraya yine yazayım buraya da. R Y'nin en küçük olduğunu görüyorum. Sonra R Z, en büyük de X'in direnci. E, akım dirençle ters orantılı olduğu için X'te en az akım geçecek. Y'de de en çok akım geçecek arkadaşlar. Onu da şöyle yine altlarına yazayım. Y'de akım maksimum olur. Bu üçlü için kıyasladığım zaman. X bağlandığında da minimum olur. Bu da lamba parlaklığına direkt etki yapar arkadaşlar. Dolayısıyla lamba parlaklığında sıralamamız Y, Z, X olacak. B seçeneğinde görüyorum, işaretliyorum ve altıncı soruya geçiyorum. Evet, okul ses sisteminin bozuk olduğu bir günde okul müdürü megafon ile sırada duran öğrencilere duyuru yapmaktadır. Hava koşullarının her yerde aynı ve durgun olduğu kabul edildiğine göre Fatma Ali ile kıyaslandığında, Fatma en öndeki öğrenci arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ali'den arkada. İfadelerimiz var, hangileri doğrudur? Sesi daha şiddetli duyar. Şimdi arkadaşlar megafondan çıkan ses tabii ki Fatma daha yakın olduğu için ses kaynağına diğer öğrencilere göre daha şiddetli. Şiddet kaynaktan uzaklaştıkça gitgide azalır. Bu şiddeti genlik olarak da söyleyebilir sorularda arkadaşlar. Sesin genliği, şiddeti ya da gürlük de demektir. Burada en çok etkilenecek kişi Fatma'dır arkadaşlar. Bu şiddet ya da genlik bunun biriminde desibel olduğunda yine hatırlatalım. Birinci öncül doğru arkadaşlar. En çok Fatma etkilenir. Gitgide sesin şiddeti azalır bu tarafa doğru. İki, sesi daha önce duyar demiş. Sesin şimdi e, tabii burada havada bir yayılma e, sürati var arkadaşlar. Onu da şöyle yine hatırlatmakta fayda var. E, yaklaşık üç yüz kırk metre bölü saniye diyebiliriz. Yani bunlar sonuçta arka arkaya duruyor. Yani çok belki milisaniyeler bile fark etmeyecektir ama sonuçta teknik olarak e, megafondan çıkan ses ilk başta Fatma'ya, ondan sonra diğerlerine ulaşacağı için e, teknik olarak sesi ilk başta Fatma duyacak arkadaşlar. Sonra da diğerleri duyacak. Dolayısıyla bu da doğru bir öncüldür. Sesi daha ince duyar demiş. E, incelik kalınlık frekansa bağlı bir şey arkadaşlar. Frekans e, genel dalga fiziğinde kullanılıyor ama e, ses dalga konusuna geldiğinde e, bu frekans yerine genellikle yükseklik kelimesi e, daha çok tercih ediliyor. Dolayısıyla bu sadece kaynağa bağlı bir şeydir. Birimiz Hertz bunun. E, bu megafondan çıkan sesin frekansı neyse dalga yayılsa da bu frekans değişmiyor arkadaşlar. Onu şöyle yine buraya da yazmakta fayda var. Frekans sabittir ya da yüksekliği sabittir. Dolayısıyla burada megafondan çıkan ses ince mi kalın mı, hangi frekansa göre çıkıyorsa buradaki tüm dinleyiciler aynı frekans alacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu sadece kaynağa bağlı bir şeydir. Dinleyiciye bağlı bir şey değildir. bir ile iki doğru, üç yanlış. D seçeneği doğru, işaretliyorum ve yedinci son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Noktasal ışık kaynağının kullanıldığı şekildeki sistemde e, karanlık ortamda bir topun perde üzerinde gölgesi oluşturulmuştur. Buna göre oluşan gölgenin alanını büyütmek için. Evet, burada öncüllerimiz var. Bunlardan hangilerini yapacağız? Şimdi arkadaşlar karanlık ortamda kaynaktan çıkan ışın işte topun arkasında karanlık bölge duvara düşmüş perde üzerine. Top zaten opak bir cisim, ışını geçirmediği için gölgeyi görüyoruz. Şimdi bir de kaynağın ışık şiddetini artır demiş. Şimdi ışık şiddeti arkadaşlar bu aydınlanmayla alakalı bir şeydir. E, kaynağın ışık şiddeti artırıldığı zaman e, duvarda oluşturduğu aydınlanma artar. Aydınlanma şiddeti artar, yani daha parlak yapar duvarı. Tabii ki e, topun burada gölgesine ışın gelmediği için oraya bir şey diyemeyiz ama şu geri kalan kısımlar, yani şuralardaki e, duvarda ışının geldiği yüzeylerdeki aydınlanma artar. Bunun gölge alanıyla falan bir e, bağlantısı da yok açıkçası. Bir iptal ediyorum. İki, e, kaynak topa yaklaştırılmalı denmiş. Kaynağımız burada. Yani bunu şöyle deneyebiliriz. Kaynağı yaklaştır diyor. Şuraya bir yere yaklaştırdığımı düşüneyim arkadaşlar. Kaynağım burada. E, şimdi topa yine bu teğet ışınlarla üstü altından geçen oluşacak gölge çapını belirleyeceğiz. Şimdi buradan topun üstünden gelen T, bunlar tabi böyle cetvel gibi çizmelisiniz. Topun altından gelen T. Yeni gölge bölgemiz şöyle oldu gördüğünüz gibi. Benden e, gölgenin büyümesini istemişti. Bu işime yarıyor arkadaşlar. İkinci öncülü arıyorum. üç ne demiş? Top perdeye yaklaşsın. Şimdi şunu sileyim yaptığım çalışmayı. Diğer üçüncü denemeyi yapacağım. Top perdeye yaklaşsın diyor. Topu o zaman şöyle yaklaştıralım arkadaşlar. E, şurada bir yerde düşünelim. Şöyle aynı çapta e, çizmeye çalışıyorum. Topu engelimizi buraya getirdik. Şimdi kaynaktan topun bu yeni konumuna göre tekrar teğet çizerek oluşacak gölge çapını ben yine bulmaya çalışacağım. Şimdi topun yeni konumuna göre arkadaşlar şöyle topun üstünden geçen, topun altından geçen, bu biraz daha dar açıyla geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir gölge bölgesi oluşturacak. Bu oluşan gölgenin küçülmesine neden oldu arkadaşlar. Biz büyümesini istiyorduk. Üçüncü öncülü alamıyorum. Dolayısıyla sadece ikinci öncül doğru. B seçeneğinde var. İşaretliyoruz ve birinci denememizi burada sonlandırıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.